Sevgili izleyenler, Sivas Haber üç yüz kırk altı tarafından hazırlanan Sivas Gündemi programıyla karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Sivas ikinci sıra milletvekili adayı Avukat İlker İpek seçim çalışmaları kapsamında şehir merkezinde gezilerini sürdürdü. Bir oy Recep Tayyip Erdoğan'a, bir oy Milliyetçi Hareket Partisi'ne sloganıyla halkla bütünleşen Avukat İlker İpek, Cumhur İttifakı'nın kurulmasına ve ülkenin geleceği için önemini anlattı. Sevgili izleyenler, gerek Sivas bazında gerekse deprem bölgesinde yaptığı özverili çalışmalarıyla halkın sevgisini kazanan Sivas Valisi Doktor Yılmaz Şimşek, açık kapıda vatandaşların sorun ve sıkıntılarını dinleyerek çözüm üretiyor. Vali Yılmaz Şimşek'in açık kapıda özellikle gençlerin sorunlarını dinleyerek kurmaylarıyla birlikte gelen her vatandaşın talebini karşılamak için yoğun çaba sarf ettiği görülüyor. altı on iki Mayıs Karayolu Trafik Haftası nedeniyle sürücü, yaya ve öğrencilere yönelik "Bu yolda sana çok güveniyoruz" mottosuyla bir etkinlik düzenlendi. Tarihi Kent Meydanı'nda düzenlenen etkinliğe Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, Sivas İl Emniyet Müdürü Burhan Akçay ve ilkokul öğrencileri katıldı. Sivas İl Emniyet Müdürlüğü Karayolları Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda verilen eğitimlerden video klip hazırlandı. Trafiğin kahramanları iş başında, bu yolda sana çok güveniyoruz sloganlarıyla hazırlanan klipte verilen eğitimlerden kesitler yer aldı. Milli Yol Partisi Sivas Milletvekili adayı iş insanı Zeki Haral, Sivas'ta yaşanan sağlık sorunlarına dikkat çekti. Sivas'ta miting yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında izinsiz miting yaptığı gerekçesiyle polis tarafından tutanak tutuldu. Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Ben Bir Sen Sivas Şube Başkanı Mustafa Pakoğlu, memur maaşlarına seyyanen zam yapılması konusunda açıklamalarda bulundu. Açıklamasında memur maaşlarının zorunlu harcamalar karşısında eridiğini ifade eden Pakoğlu, kamu çalışanları ve emeklileri olarak Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz Temmuz zammının haricinde gelir kaybımızı telafi edecek bir seyyanen zam müjdesidir dedi. Sevgili izleyenler, Sivas'ta Doğa Koruma ve Milli Parklar Sivas İl Şube Müdürlüğü tarafından biyoçeşitlilik izleme çalışmaları kapsamında güney sınırında nesli tükenme tehlikesi altında bulunan sarı benekli semender ya da Türk semenderi olarak adlandırılan tür bulundu. Gürcistan'da yapılan Judo Ümitler Avrupa Kupası müsabakalarına katılan Sivaslı Begüm Naz Doğru Yol kırk dört kiloda Avrupa şampiyonu oldu. Sivas Spor Kulüp Başkanı Mecnun Otyakmaz kulübün kuruluşunun elli altıncı yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Otyakmaz, kulübün Türk futboluna kazandırdıklarıyla, hizmetleriyle, duruşuyla, sorumluluklarıyla ve köklü tarihiyle her zaman parmakla gösterilen kulüplerden biri olduğunu belirtti. Sevgili izleyenler, Sivas Haber üç yüz kırk altı tarafından hazırlanan Sivas Gündemi programı ile karşınızda olduk. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.